Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere şahane bir kek tarifi vereceğim. Bugüne kadar yediğiniz en lezzetli keklerden bir tanesi olacağına eminim. Ve tarife başlıyorum. İlk olarak çırpma kabına üç tane yumurtayı alıyorum. bir su bardağı toz şekeri de ekleyip güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağım. Tam bu şekilde olacak. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir çay bardağı ceviz, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı da demli çay ekliyorum. üç tatlı kaşığı da mavi haşhaş. Bana yardım ettikleri için Tuğçe ile Faruk Cem'e de çok teşekkür ederim. Güzelce tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra kekimi söndürmemek için blenderımı kullanmıyorum. Ve yarım su bardağı nişasta, bir buçuk su bardağı da un ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Bütün kuru malzemelerimi eleyerek ekliyorum. Güzelce eledim. Homojen bir karışım olana kadar güzelce karıştırıyorum. Gerçekten son derece kolay ve lezzetli bir kek tarifi. Kıvamını görüyorsunuz. Benim böyle yuvarlak bir kek kalıbım var. İçerisini güzelce yağladım. Yağlamak için sıvı yağ kullanmıyorum. Margarin ya da tereyağıyla yağlamanızı öneririm. Hamuru tamamen kalıba döktüm ve içinden havası çıksın diye bir kere tezgaha vurdum. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında otuz otuz beş dakikada pişiyor. Kekim soğudu. Şimdi servis tabağına çeviriyorum. İşte o mükemmel görüntü. Sıra dilimleyerek sizlere kekin nasıl olduğunu göstermeye geldi. İnanın hiç abartmadan söylüyorum. Deneyenler pişman olmayacaklar.
Mutlaka tarifi bir yerlere kaydedin. Ve işte mükemmel final. Son derece lezzetli, pamuk gibi olmuş. Servis tabağına koyup lezzetine de bakacağım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni tarifler için kanalıma abone olup o bildirim zilini de tıklamayı unutmayın lütfen. İşte pamuk gibi harika bir kek tarifi. Sizler de deneyin, lezzetine bakın ve bana yorumlarınızı yazın. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.
Doyacağım.